Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte premiumsuz 5 adet Minecraft sunucusunu inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sunucumuzun ismi Sonoyuncu. Sonoyuncu sunucusunun 4000 kişilik bir sunucu olduğu ve hafta sonları 2500 kişiye kadar da olduğunu biliyoruz. Ayrıca sunucunun kendine özel launcher'ı, sitesi, kayıt formu var. Sunucumuz 1.8.9 Minecraft sürümüne sahip. Dilerseniz oyun listemize de bakalım. Sunucudaki oyunlar sırasıyla eggwars, Bedwars, Rush, Hunger Games, Creative, Build Battle, Katil Kim, Survival Games, Saklambaç ve Skywars'tan oluşuyor arkadaşlar. İkinci sunucumuz Rosecraft sunucusu. Bu sunucumuzun 1500 oyuncu kapasitesi var. 1.8 ve 1.11 arasındaki Minecraft sürümlerinde çalışıyor. Bu sunucudaki oyunlarsa Skyblock, Faction, Eggwars, Skywars, Creative, Katil Kim, Bedwars ve Survival Games. Üçüncü sunucumuz Candycraft. Bu sunucumuzun toplam 2000 kişi kapasitesi var. Sunucu 1.9 ve 1.12 arasındaki Minecraft sürümlerinde çalışıyor. Sunucudaki oyunlar ise sırasıyla Skyblock, Faction, Eggwars, CSGO, Katil Kim, Saklambaç, Bedwars, Hunger Games ve Build Battle. Dördüncü sunucumuz ise Ikonia Craft. 1250 kişilik olan bu sunucumuz 1.8 ve 1.9 sürümlerinde oynanabiliyor. Ayrıca sunucu içindeki oyunlar Survival Games, Creative, Faction, Skyblock, Hunger Games, SkyPvP, Skywars ve Eggwars. Beşinci sunucumuz ve son sunucumuz ise Betacraft. Betacraft sunucumuz 1500 kişilik bir sunucu. 1.8, 1.9, 1.10 ve 1.11 sürümlerini destekleyen sunucudaki oyunlar ise Skyblock, Faction, Creative, Bedwars, SkyPvP, Skywars, Eggwars ve Survival Games. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu sunucuların IP ve sitelerini açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca kanalımdaki gelecekteki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın.